Kondil.
Biraz daha gir araya.
Al. Gel gel. Bak Serkan, görüyorsun çok yumuşamış kıkırdakları. Normalde sağlıklı kıkırdak şöyle olur. Böyle olur. Bu sağlık, ha, burası sağlıklı bak. Normalde sağlıklı kıkırdak böyle olur. Pürüzsüz bir yüzey, yumuşaklık yok. Ama bak burada görüyorsun ne kadar yumuşak.
Cengiz.
İçeri giriyor. Buraya mikroklip yapacağız.
Cengiz. Sen de araya onu bir
Üzerine üç hafta basmayacaksın.
Tamam.
Canlanmasını umacağız.
Tamam.
Menisküsünün de şurasını dikeceğiz. Şuradaki bölgeyi.
Evet.
Yani kalan menisküs şuradan ayrılmaya meyilli.
Tamam.
Nerede?
Hı.
Kalan menisküs şu arkadan ayrılmaya meyilli. Şu bölgeyi sağlamlaştıracağız bir tane dikişle. Bu kadar.
Gel şuraya.
Şurada çıkan menisküs parçasını gösterelim.
Göster bakalım.
Bak gel gel videoyu ver.
Gel şuraya gel, şunu da çek.
Çıkan menisküs parçamız da o.
Hocam. Tamam.
Tamam.
Tamam.